Devalüasyon nedir? Devalüasyon para değerinin, Türk lirasının daha doğrusu, yabancı para cinsinden değerinin değiştirilmesi, yani güncelleştirilmesidir. Devalüasyon demek ki para değerini güncellemek. Niye güncelliyoruz? E, her şeyin fiyatı artıyor. Enflasyon e, dolayısıyla. E, dolayısıyla paranın fiyatı da e, değişiyor. Yabancı para cinsinden Türk parasının değeri e, daha bir başka deyişle yabancı para cinsinden Türk lirasının değeri düşüyor. O zaman düşük değere e, getirmeniz lazım. Çünkü bir genel e, denge var, genel seviye var. O seviye içerisinde çok farklı fiyatlamalar oluyor. Yani mesela altının fiyatı değişiyor. O zaman altının fiyatının değişmesi Türk lirasının da değerini değiştiriyor. Petrol fiyatları <laughs> değişiyor. O zaman Türk lirasının da değeri değişmiş oluyor. E, asgari ücret ve, ve, ve bu gibi işçi e, ve memurla ilgili e, giderler e, artıyor, değişiyor. O zaman e, gene para, bunların hepsi para değerine e, etkileyen, değerini etkileyen şeyler. E, ihracatçının e, maliyetleri artıyor. İhracatçının maliyetleri artınca pahalıya mal edip ucuza satmak gibi bir durumla karşılaşıyor. Yani Türk parası cinsinden yabancı paranın değeri e, düşünce, e, yabancı para cinsinden Türk parasının değeri düşünce ihracatçı o pozisyonda kalıyor. Yani e, diyor ki, diyorsun ki kardeşim senin maliyetlerin arttı. E, iyi arttı da e, peki ben dolar cinsinden e, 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 T L cinsinden üretiyorum. Dolar cinsinden satıyorum. E, dolar cinsinden satarken benim e, Türk lirası cinsinden alacağım e, tutar ne oluyor? Düşüyor. Bu da benim zararıma oluyor. Ve bu paranın değerindeki değişmeleri e, bir şekilde güncellemek için devalüasyon dediğimiz olay yapılıyor. Devalüasyon ihracatçı yönünden e, yabancı para cinsinden e, bazı özellikler şey yapıyor. Yani sabit kur sistemi e, maalesef e, işte geçmişte e, uygulandı. O, o gün öyle gerekiyordu. Sabit kur sistemi. Mesela Türkiye'de ilk e, devalüasyon bin dokuz yüz kırk altı devalüasyonudur. bin dokuz yüz kırk altıda dolar iki lira oldu. Ne devalüasyon ama, değil mi? Ama bir liradan iki liraya çıkartıldı. Eski lirayla. E sonra bin dokuz yüz kırk altıdan bin dokuz yüz elli sekize kadar devalüasyon devalüasyon yok.
Yani arada yaklaşık on sene var. bin dokuz yüz elli sekizde e, Demokrat Parti döneminde e, Demokrat Parti on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide iktidar oldu. E, bin dokuz yüz kırk altı ile elli arasında da bir sabit kur sistemi var. Para değeri şey olmadı, e, güncellenmedi. Çünkü sabit kur sistemi uygulanıyordu. E, bin dokuz yüz ellide iktidara geçti. O da doların değerine hiç dokunmadı. Yani devalüasyonu biriktirdi bir şekilde. Devalüasyon stoklandı. bin dokuz yüz elli sekizde bir dolar iki liradan iki, iki küsürden dokuz liraya çıktı. Yani yüzde üç yüz gibi bir devalüasyonu bir kere de yapmak zorunda kaldınız. Biriktirdiniz, biriktirdiniz, biriktirdiniz. Her şey allak bullak oldu. Ve çok çeşitli uygulamalar sonrasında başladı. Dediler ki bu sabit kur sistemi e, pek şey değil. Yani bunun sürekli olarak bir şey getirelim. E, bir değerleme sistemi getirelim dediler. Ama orada da gene sabit kur esaslıydı. O nasıldı? Mesela Türkiye'ye gelen turistlere uygulanan döviz kurları, kurları başka. İhracatçıya uygulanan döviz kurları başka. Genel piyasada döviz kuru sabit. Yani çok fiyatlı bir e, döviz e, fiyatlaması ortaya çıktı. O da işe yaramadı. E, ve bütün e, göstergeler, yani paranın değerini etkileyen göstergeler olumsuz olduğu halde siz sanki do-, şeyde, dolarda ve dövizde hiçbir şey yokmuş gibi hareket etmeye başladınız. Bütçe açıklarınız devam ediyor. Sosyal güvenlik açıklarınız devam ediyor. E, fiyatlar almış başını gidiyor. Siz direniyorsunuz sabit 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 diye. İşte e, Özal e, döneminde e, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla dediler ki biz bu sabit kur sisteminden değişken kur sistemine geçelim. Yani her gün e, kur e, değişsin. Piyasa şartlarına göre piyasa mekanizması belirlesin. Yani dövizin fiyatını devleti yönetenler değil, piyasa mekanizması belirlesin. Bu da serbest pazar ekonomisinin gereği. Ve Türkiye normalde bin dokuz yüz seksen yirmi dört Ocak kararları ile e, serbest pazar ekonomisi uygulamasına geçti. Serbest pazar ekonomisinde de her şeyi piyasa belirlesin. İşçilerin ücretini de piyasa belirlesin. İşçiye talep çoksa işçinin ücreti artar. Talep azsa işçinin ücreti e, artmaz gibi. Demek ki piyasa belirleyecek. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende piyasa belirlemeye başlandı. Ama serbest pazar ekonomisinin e, kuralları maalesef uygulanmadı. Çünkü e, serbest ekonomi, para, pazar ekonomisinin temel kuralı serbest bırak ama kontrol et.
Biz serbest bıraktık ama kontrolü kaldırdık. Yani çok harika. O tam kürler falan onlar hikaye, geç onlar. Geç. Yani pansuman tedbirleri onlar. Aspirinle kanseri tedavi etmeye kalkıyorsun. Yani onlar ayrı olarak çok farklı. Ve her şeyi zaman ve zemin itibariyle değerlendirmek lazım. Yani top şudur budur denemez. Demek ki ama bizim yanlışımız nerede? Serbest pazar ekonomisine geçtik. Doğru tercih mi? Doğru tercih. Ama serbest pazar ekonomisi kurallarını uygulamadık. Çünkü serbest pazar ekonomisi serbest bırak ve kontrol et. Biz serbest bıraktık, kontrolü kaldırdık. Servet beyannamesi vardı, kaldırdık. Nereden buldun kanunu vardı, kaldırdık. Yani vesaire. Ee, kontrol kalktı. O zaman kontrolsüz bir e, şey, serbest pazar ekonomisinde de e, dolar zaman zaman çıldırdı. Bazı zaman zaman uykuya daldı. Dolar uykuya dalmışsa rahatız, biz de rahat uyuduk. Ama dolar çıldırınca işler karıştı. Dedik ki ya bu çıldırdı da işte bu M S, M S falan falan hastalıkları gibi, kanser gibi. Şimdi bizim bünyemizde bir kanser hastalığı. Bunu da getirdik, kime bağladık? Dolara bağladık abi. Ne alakası var dersen, e, dolar ihtiyacımız var. Mesela enerjiyi dolar cinsinden alıyoruz. Her yıl altmış milyar doların üstünde e, döviz e, harcıyoruz. Ama o kadar şey ülkeyiz ki abi, yani böyle böyle değil yani. Uh, ayranı yok içmeye, tramvayla gider e, hastaneye diyelim yani. yirmi milyonun üzerinde araba ithal ettik. Gırgıra bak Özal sonrasında. yirmi milyon otomobil. Her birine on bin dolar ödesem her bir e, otomobile. Abi hesabı da yapamıyorsun ya. yirmi milyon otomobil. He? Çarpı belki dolar yirmi lira ortalama. Ne yapar? dört yüz milyar dolar eder. Bak yirmi lira dersen. Çünkü e, yurt dışında üretim yapan otomotiv e, şirketleri yapıyorlar, yapıyorlar, satamıyorlar. E, satmak için ne yapması lazım? Kredi, vade. Ve bize vadeli sattılar. Dolar cinsinden vadeli biz bunları satın aldık. E peki bu arabalar yürüyecek. Bu arabaların yürümesi için ne lazım? Benzin lazım. E benzini neyden alıyoruz? Dolarla. Ha, bak ne ala memleket yani, değil mi? E bu arabaların yürümesi için yedek parça lazım. Dolarla. Bu arabaların yürümesi için madeni yağ lazım, dolarla. E bu arabaların bu arabaların yürümesi için yürümesi için ne lazım? Yol lazım abi. Tamam mı? Yolları neden yaptırıyoruz?
Dolarla. Ha, işte tünel yaptırıyorsun dolarla. Köprü yaptırıyorsun dolarla. Ondan sonra dolar ihtiyacınız her gün artıyor. Yani bir yandan dolar ihtiyacınız artıyor ve siz bu şeyi e, dolar ihtiyacını büyük bir kısmını özel otomobillerin e, finansman için kullanıyorsunuz. Dolarımız var mı? Yok. O zaman ne yapmamız lazım? Borçlanmamız lazım. Dolar cinsinden borçlanmamız lazım. O zaman yeni yeni tedbirler almaya başlıyorsun. Ve sonuçta e, adamlar diyor ki kardeşim biz, biz, biz diyoruz ki ya kardeşim bizde para yok. Onlar da diyor ki canın sağ olsun ya ben sana vadeli satarım. Gelirken otomobil kredisini de getiriyor. Yani değişik finansman yöntemleri de getiriyor. Devlet de diyor ki ben bunlardan diyor anasını satayım işte bir şey alayım. Motorlu taşıt e, vergisi, ondan sonra Ö T V, M T V alayım diyor. E, alıyor da kardeşim yani gelirken bir bakıyorsun arabanın fiyatı T, T, dolar cinsinden on bin dolar, piyasada otuz bin dolar çıkıyor. E, arada on bin dolar devlet vergi aldı da ama öbür taraftan borç devam ediyor. Peşin aldığı on bin dolar borç neyi ödemeye yetmiyor? Dolar cinsinden otomotiv sektörü için e, borçlanmasına yetmiyor. Hani avans aldı. O vergi dediği hikaye yani avans yani bir şekilde borcunu ödeyecek çünkü. Ve bu, bu, bu sistem bizi e, karanlık bir e, duruma getirdi. Sadece otomotiv sektöründe değil, diğer sektörlerde de benzeri uygulamalar. İşte yap, iş, yap işlet devret, yolcu garantisi falan gibi böyle garip garip e, uygulamalara geçti. Mesela Yugoslavya'da bir tabir vardır eski Yugoslavya'da. Yugoslavya'yı otomo şeyler, otoyollar yıktı derler. Yani senin nereye gerek bilmem işte Yugoslavya'yı e, Avusturya'nın Graz'ından Bulgaristan'a bağlayacaksın, Türkiye'ye bağlayacaksın. Sana ne kardeşim ya? Yaptı altı yüz beş kilometre yol yaptı. Ama bu yolu e, şey fiyatların, e, rayiç fiyatların çok üstünde yaptı. Yani on misli, yirmi misli bilen ya. Ve ne, ne hale geldi işte Yugoslavya e, mecburen işte para değerindeki bu olumsuz değiş, e, değişmeler, değer, değerlendirmeler sebebiyle ekonomik yönden büyük bir şeye girdi, krize girdi, açmaza girdi. Ve e, diyorlardı ki Yugoslavlar, e, Yugoslavya'da Savic, ekonomiden sorumlu e, müsteşar, diyordu ki hiç endişe etmeyin. Yugoslavya'nın döviz rezervleri e, Dinarın konvertibilitesini muhafaza etmeye e, yeterlidir. Hatta daha fazladır. Gerçekten. Üf. Çok eğlenceli bir olay. Yani baktığın zaman tam te- tiyatro yani. Tiyatro. Ve bu, bu tiyatro oynandı. Ve biz bu tiyatronun oynandığını biliyoruz, görüyoruz. Aynı tiyatronun içerisine sen niye giriyorsun? Nedir bu tiyatro? Döviz rezervlerinin yüksekliği bir ülkenin itibarını değil, o ülke borçluysa itibarsızlığını gösterir. Demek ki borç, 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 ha, o senin paran değil ki borçlanıp koyuyorsun. Yani ihracat fazlası, e, gider fazlası vesaire değil. Borç alıyorsun, kasaya koyuyorsun, ne çok borcum var diye. Şey alacak şey param var diyorsun. O para senin değil. Bir de o paraya faiz ödüyorsun yani. Kullanmadığın için. Dolayısıyla döviz rezervlerine demek ki bu gözle bakmak lazım. Bizim sözüm ona iktisatçılar e, vesaire <laughs> bu konuya hiç şey yapmazlar. Ne iktidar ne muhalefet bilmez zaten. Bilmek zaten çok yanlış bir şeydir. Bilmeyeceksin. Bilmek kadar e, yanlış bir şey yoktur. Bilen adam mikroptur. Adamın kafasını karıştır. Ne kafamı karıştırıyorsun kardeşim? Bak benim ne kadar çok döviz rezervim var. He? Evet öyle. Öyle öyle. Bak şimdi dinle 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 bak dinle geleceğim. Şimdi mesela son günlerde efendim işte bu e, şey dolayısıyla e, daha evvel de oldu bu. E, Ekrem e, İmamoğlu operasyonu dolayısıyla şu kadar dövizlerimiz düşmüş, az şey olmuş, azalmış. Bu da zararmış. O döviz senin paran değil ki. Aldın borcu dedin. O parayla şu kadar fabrika yapılırmış, şu kadar bilmem ne yapılırmış. Ya senin olmayan parayla sen hiçbir şey yapamazsın. Adamlar sana verdiği borcu şeyi e, borcu çektiler o kadar. Her zaman da yapılır bu. E sen ne yapıyorsun bak. Son günlerde güncel daha dün e, Türkiye Cumhuriyeti Maliye ve Hazine Bakanlığı borçlanmaya geçti. Tahvil çıkartacak. yüz otuz dokuz milyar Türk lirası. Yani borç borç işte vatandaştan değil para piyasalarından. Vatandaş da tabii tahvil alıyor. Ve böyle bir güzel ki bu tahvil yani bir şey yok. Yüksek faizli. E, faizler şeye tabi değil, vergiye tabi değil. Nereden buldun hikayesi de orada kapanıyor. Ya baba benim döviz tahvilim var deyince kimse sesini çıkaramıyor. Her türlü e, vergiden, kontrolden muaf. Demek ki neye geçiyorsun?
Bu sonuçlarda borçlanmaya geçiyorsun. Yani borcu borçla ödemeye geçiyorsun. Borcu ödeyecek paran yok. Yani gelirin çünkü giderinden daha düşük. O zaman paran yok. O zaman borcu nasıl ödeyeceksin? He? E zaten senin yaptığın iş e, şimdi millet e, yani ben millete de bir şey demiyorum da bu sözüm ona iktisatçılar. Kardeşim, cebindeki para Türkiye Cumhuriyeti'nin borç senedidir. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nden alacaklısın. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ne faizsiz borç vermişsin. Merkez Bankası boyuna basıyor. Boyuna basıyor. Yani emisyon hacmi artıyor. Yani Merkez Bankası'nın e, hazine namına yapmış olduğu borç artıyor devamlı. Dolayısıyla para hacmi artıyor piyasada. Piyasada para hacminin artması fiyatlar genel seviyesinin e, artmasına sebep oluyor. O zaman o desinler, onlar istedikleri kadar desinler. Yani geç, ben, ben, ben onlarla aynı lisanı konuşmuyorum yani. Onun için de <laughs> bir, ha, ne oluyor biliyor musun? Ondan sonra parayı basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun. Ya para arttı, şiştikçe şişti, şiştikçe şişti. Para arzının e, artması e, faizlerin e, şeyine sebep oluyor. E, yükselmesine e, sebep oluyor. Bu sefer piyasadaki para hacmini azaltmak için daha evvel faizsiz olarak aldığın borcu şimdi faizle ödemek zorunda kalıyorsun. Şimdi Merkez Bankası işte bu yüz kırk milyar e, Türk lirası e, şeye çıktı, tahvil iadesine çıktı. Neyle alacak, toplayacak bu paradaki parayı, e, piyasadaki parayı? Faizle toplayacak. Daha yüksek faizle. Çok kırgın. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri niye e, dünyada lider? Dolar dolayısıyla. E, cebindeki dolar senin Amerika Birleşik Devletleri'ne faizsiz olarak verdiğin borçtur. Amerika Birleşik Devletleri dünyadan ne yapıyor? Faizsiz borç topluyor. Harika değil mi? Ondan sonra sana faizle satmadığı şey yok yani. Faizle. E, büyük finansal piyasalar, bir de şimdi bu Bitcoin, Bitcoin gibi dümenler geçti ya işte. Yani bir bir dümen içerisine geldi. Yani üç kağıt ekonomisinin çok farklı boyutlar kazandığını görüyoruz. Bu nedenle de e, ne değişiyor? E, Türk lirasının e, yabancı paralar karşısındaki değeri sürekli olarak e, düşüyor. Yabancı para değerleniyor. Şimdi bu iktidar döneminde yaklaşık e, iktidara geldiklerinde e, dolar e, bir liraydı, bir buçuk liraydı.
E bugün kırk lira, kırk bir lira. Bugün itibariyle, şu an itibariyle kırk bir lira. kırk bir Türk lirası. Yani kırk bir kere maşallah diyeceğiz tabii. Veya, veya bizim zaten yönetimimiz inşallah ve maşallahla şey yapılır, yönetilir. Yönetilir. İnşallahla maşallahla bu iş ne olmuyor? Olmuyor. Olmuyor.